Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün bitecekler ve yarın bizleri bekleyenler neler? Bu videomuzda onlara bakacağız arkadaşlar. Bugün biteceklere geçmeden önce dünkü videomuzda da değinmiştik ama belki izlemeyen arkadaşlarımız varsa Konami'den birkaç tane önemli mesaj vardı. Onlardan bir tanesi budur ki Konami çalışanları yeni yıl iznine ayrıldı ve bu süreçte Konami çalışanları onlara attığımız mesajlara pek geri dönüş yapamayacaklar. 4 Ocak tarihinde haftaya Perşembe işbaşı yapacaklar. Ondan sonra mesajlarınıza geri dönüş yapabiliriz diyorlar. Ve genelde bu tatil süreçlerinde arkadaşlar genelde Konami paket getirir, birkaç hafta böyle durdururdu. Ki Ronaldo'lu bu Showtime paketinin süresi de bir haftalık değil, 2 haftalık geldi arkadaşlar. Genelde bu tatil zamanlarında erkenden her şeyi hazırlıyorlar. Sonrasında oyuna eklediklerinde 2 hafta falan durmakta. Ki Konami çalışanları da izne çıkmadan önce Player of the Week paketini falan gelecekleri hazırlamış. Artık oyuna eklenmeyi bekliyordur. Bu arada arkadaşlar Ronaldo'lu bu paketten açılım yapmaya düşünen arkadaşlarımız varsa süresi de uzun ama ben gelecek paketleri görüp ona göre paranızı harcamanızı öneririm. Çünkü yılbaşı hediyeleri de olacak. Bedava epic paketten açmakları falan da verilecek. En azından gelecekleri görüp ona göre ileride açılım yapabilirsiniz. Ki 2 haftada süresi olduğu için isterseniz önümüzdeki haftaya da bekleyebilirsiniz. Ronaldo 101 seviye, Koulibaly 99, Kante de 99 seviye çıkmakta. Oyunda bugün süresi biteceklere baktığımızda çok fazla etkinliğin bugün süresi bitiyor. Ayrıca paketler de var arkadaşlar. Bayağı paketin bugün son günü. Bugün bitecek mesela etkinliklere baktığımızda bu etkinlikler, bunlar, diğer bu Player of the Week ücretsiz açma hakkı verilen etkinlikler. Bu etkinliklerin bugün son günü. Paketlere geçtiğimizde geçen hafta 2 tane Player of the Week paketi vardı. Lig paketleri vardı. Bizim ligimiz olsun, Brezilya Ligi olsun. Bunların son günü. Ayrıca aylar öncesinde gelen bu İspanya Ligi paketi, İlkay Gündoğan'lı, Rodrigo'lu paketinde bugün son günü arkadaşlar. Yarın Player of the Week paketi gelecek. Destansı paket yarın mı gelecek yoksa pazar mı? Onunla ilgili detay yok. Yarın sabah öğrenebileceğiz arkadaşlar. Benim ligimde de kiralık oyuncular yenilenecek. Bakalım yarın en yüksek seviyeli isimler kimler olacak? Yarının gündemine geçtiğimizde her perşembe olduğu gibi haftalık bakım var. Türkiye saatiyle oyun sabah 5'te bakıma girecek. Geçen hafta 11'i de geçmişti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam 11'i geçti. Sonrasında oyunu açtılar. Çok geç oyunu açmışlardı. Umarız yarın öyle bir durum olmaz. Keşke biraz daha erken açsalar. Yarın Inter Milan paketinden yine ücretsiz bedava açma hakkı vermeye devam ediyorlar arkadaşlar. Bir tane verecekler. Perşembe, pazartesi günü yine bir tane. Bu sonuna kadar gideceğiz. 8 futbolcuyu çıkarana kadar pazartesi, perşembe birer tane ücretsiz açma hakkı vermeye devam edecekler. Ayrıca 2 haftadır günlük giriş hediyelerimiz var.
2 hafta daha devam ediyor. Yarın tekrardan başlıyoruz. Oyuna her gün giriş yaptığımızda pazartesi gününe de 50 futbol parası denk gelmekte. Bu da 11 Ocak tarihine kadar devam edecek. İkinci haftayı bugün itibariyle tamamladık bu kampanyada. Daha 2 hafta daha süremiz var. Yarın gelecek Player of the Week paketine de bakacak olursak yüksek seviyeli birkaç futbolcu bulunsa da düşük seviyeli çok fazla futbolcu bekleniyor arkadaşlar. Umarız Konami gelecek oyuncuların seviyesini birazcık yükseltir. Kimler gelebilir? Wolverhampton takımında Lemina, orta saha futbolcusu, defansif orta saha bir gol attı. West Ham United'da Muhammed Kudüs'ün bir golü var. Nottingham Forest kendi evinde 3-2'lik yenilgi aldı. Bournemouth takımında Solanke 3 gol attı. Napoli deplasmanda Roma'ya kaybetti. Pellegrini, Lukaku birer gol attılar. Konami belki bu iki futbolcudan birisini tercih edebilir. Lazio'da Guendouzi, Inter takımında stoper futbolcusu, 23 yaşında genç futbolcu. Bissek'in bir golü var. Stoper olarak gol atması önemli. Juventus'tan keşke oyuncu seçseler. Şimdi Kenan Yıldız'ın oynadığı pozisyonda daha fazla gol atan isimler var. Keşke Kenan Yıldız gelseydi ama yine de belki Konami Juventus'tan bir futbolcu tercih edebilir. Sürpriz belki yapabilir. Ve bazı liglerde hafta sonu maçlar oynanmadı. Yeni yıldan dolayı maçları erken oynadılar arkadaşlar. Konami genelde cuma, cumartesi, pazar günkü maçlara bakar ama belki bu hafta geçen hafta içi oynanan maçlara da bakabilirler. Mesela İspanya Ligi'ne baktığımızda Salı, Çarşamba, Perşembe, Cumartesi maçlar oynandı. Hafta içine bakarlarsa kimleri getirebilirler? Sergio Ramos, Sevilla takımından, Barcelona'dan Sergio Roberto olabilir ya da sağ açıktaki Rafinha'yı da tercih edebilirler iki futbolcudan birisini. Real Madrid'de sağ bekte oynayan Lucas Vazquez, İspanya'da öne çıkan isimlerden de birazcık böyle seviyesi yüksek olan. Fransa Ligi'nde de tüm maçlar çarşamba günü oynandı. İki tane futbolcu ön plandaydı. Mbappe'nin 2 tane golü var. Dumbia'nın da 4 golü bulunuyor. Olur da hafta içi Fransa Ligi'ne bakarlarsa seçebilirler. Kulüp Brugge'dan da bir isim gelebilir. Hazır hafta sonu pek maç oynanmadı. Hafta sonunun en farklı maçlarından bir tanesi. Ama kim gelirse gelsin düşük seviyeli olacaktır. Özellikle de Thiago 3 gol atmış. Ama dediğim gibi bu takımdan kim gelirse gelsin seviye pek yüksek olmayacaktır. Ayrıca Manchester City Kulüpler Dünya Kupası şampiyonu oldu. Konami bakar mı bu maça bilinmez ama olur da bakarsa Manchester City'de Alvarez maçın adamıydı. Keşke baksalar. En azından iyi bir futbolcu Player of the Week'te görmüş oluruz. Ayrıca arkadaşlar yılbaşı hediyelerinden bir tanesi de 31 Aralık tarihinde verilecek. 31 Aralık tarihinde Epic paketten, o an olan Epic paketten Konami diyor ki 2 tane ücretsiz açma hakkı vereceğim. 31 Aralık tarihinde, fakat saati 15.00 diyorlar. UTC yazdığında artı 3 saat ekliyorduk. O zaman Türkiye saatine göre 3 saat daha eklediğimizde 18 yapıyor. Yani akşama doğru 6'da vermeleri gerekiyor. 2 taneyi pazar günü, Sonra 8 Ocak tarihinde de 8 Ocak'ta pazartesiye geliyor bir sonraki hafta. 2 tane de o zaman verecekler. Gelecek olan o destansı paketten 4 tane ücretsiz açma hakkımız olacak. Şansımızı deneyeceğiz. İnşallah destansı futbolcu, güzel futbolcular çıkarırız. Ama oyuncular henüz belli değil arkadaşlar. Paket yarın mı gelecek yoksa pazar günü mü gelecek? Bununla ilgili yarın büyük ihtimalle bilgiler netleşecektir. Yarın da bu hediyelerle alakalı önemli gelişmeler olursa ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik gündemdeki konular bunlardı arkadaşlar. Bugün öğlen vakitlerinde belki Konami yarın gelecek Player of the Week futbolcularından birkaç tanesini de açıklayabilir. Genelde çarşamba günleri gelecek Player of the Week'ten birkaç futbolcuyu paylaşıyorlar. Öyle bir gelişme olursa da öğlen karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.